Kardeşim senin isim ne?
Ömer.
Anladım. Memleket nere?
Arda.
Ben niye geldim buraya Ömerciğim? Anlatsana arkadaşlarımıza.
Şey çekilişte olacaktı. Sen de burada otur, bu ta- çevrede oturana hediye kuş verecektin. O da ben de şans talihli olarak bana çıktı.
Anladım. Sözümde durdum yani.
Evet.
Geldim buraya. Sana bir takım kuş getirdim. Ben sana onu göstereyim. Senin kümesin de burası.
Evet.
Eski bir sandık. Değil mi?
Patates sandım.
Patates sandığı.
Evet.
Erkek, kızgın bir erkek. Ayağında markası da vardır. Dişi de yumurtlayan bir dişi. Ömerciğim.
Hı hı.
Bak bakalım nasıl bir tiplerini beğendin mi?
Kapıyı tutsana.
Eyvah eyvah.
Kanat yapısı iyiymiş.
İyi mi? Beğendin mi?
Evet.
O erkeği. Bir de dişiye bak istersen.
Aynen. Bu da dumanlı galiba.
Evet.
Bu da
Benim e, kullandığım dişilerden hala az...
tüyde galiba.
Evet evet bel tüyünde. Onun sıkıntı yok onda. Nasıl, beğendin mi kuşları kral?
Evet, güzelmiş.
Senin nickin Ananas Kafa.
Aynen.
<laughs> Nereden aklına geldi Ananas Kafa?
Bilmiyorum ya, arkadaşım öyle demişti bir ara.
Tamam, kapat onu, dışarıda biraz sohbet edelim, çıkalım.
Öyle kaldı.
Ben de gideyim. Bakalım. Bismillah. Ömer'in abi sen misin?
Evet.
Senin isim ne?
Efe.
Efe, ne haber? İyisin inşallah.
İyi abi.
İyi. Gençler sizin isimler ne?
Mert Ali Demirkaya.
Sen takip ediyor musun kanalı? Çok ayıp be.
Ben kuşları ilgilenmiyorum.
Sen?
Abdullah, ben takip ediyorum abi.
Ediyor musun?
Evet.
Allah'ına kurban. O saçlar da çok tik ama ha.
Ya abi randevu almadık da gideceğiz.
Ama memnunsun gibi yani.
Yok abi, çok önüme geliyor.
Anladım.
Kestireceğim.
Teşekkürler abi.
Ömer, nasıl kuşları beğendin mi?
Güzel abi, teşekkür.
Tamam, nerede uçuracaksınız kuşları?
Şu yan arsadayım.
Yan arsada yer var zaten.
Yan arsada bu müsait yer var.
Aynen.
Oraya alıştıracaksınız. Kanala seslenmek istediğiniz bir şey var mı kral?
Herkes abone olsun, videoları beğensinler.
Geçin yan yana durun, bir fotoğraf alayım.
Güzel yani kanalın. Eğlenceli.
Aynen. Kanal hepimizin değil mi?
Evet.
Ahlaksızlık yok, terbiyesizlik yok değil mi kardeşim?
Evet. Aynen.
Saygıdeğer, güzel bir kanal.
Evet.
Ee, kanalda şu anda bir çekiliş var biliyorsunuz.
Evet, papağan çekilişi.
Muhabbet şey, cennet papağanı çekilişi.
Onda katıldım.
Ama bütün arkadaşlarına söyle, olur mu?
Tamam, söylerim.
Bütün arkadaşlarına söyle. Hatta anlamayanlar olabilir. Çünkü açıklamadaki linki tıklayarak e, katılıyorsun. E, hatta al eline telefonu, sen kendin o reklamını yaptığımız Mehmet Olcar kanalına kendin şey yap.
Tamam.
E, abone ol ve e, yorum kısmına isim soyisim yazarak o, o hesabı çekilişe kat. Olur mu kardeşim?
Tamam.
Ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.